Mehmet Dinçerler ne yazdı o karenin altına?
Tünelden çıktı.
Nasıl da yakışır kucağına, maşallah size notunu ver yazdı. Hadise de aşkına sevdiğim diye karşılık verdi. Bu mesajlar sonrası evlilik yakın iddiaları gündeme geldi. Evlilik yakın mı olabilir?
Evet.
Bir sürpriz olabilir diye düşünüyorum bu cephede.
Yılbaşına doğru ya da hemen sonrasında yüzükler takılacak. Belki yaza bir nikah diye bir iddialar var. Ama zaten oraya doğru gidiyor. Çünkü sonsuza kadar benimlesin, hmm. seninleyim gibi el ele pozlar da paylaşılıyor.
Peki bu çiftlerden şimdi önümüzde de bir liste var. Bu listeye şöyle bir yakından göz atalım. Bu çiftlerden seyircimize de soralım. Hangisi, hangi çift evliliğe daha yakın? Hadise Mehmet Dinçerler mi? Ebru Şahin, Cedi Osman mı? Hande Erçel, Kerem Bürsin mi? Demet Özdemir, Oğuzhan Koç mu? Haberimizi izleyelim.
Astroloji bilgini konuştur şimdi hadi.
Yok, ben benim bilgi sahibi değilim. <laughs> O kadar.
Gelsin haberimiz.
Kimler doğru tahmin edecek? Hadise Mehmet Dinçerler mi? Ebru Şahin Cedi Osman mı? Hande Erçel Kerem Bürsin mi? Demet Özdemir Oğuzhan Koç mu? Magazin dünyasının hangi ünlü çifti sizce evliliğe çok yakın? Hadise Mehmet Dinçerler çifti beş aydır rüya gibi bir aşk yaşıyor. Son olarak Hadise'nin kucağında yeğeniyle verdiği pozun altına sevgilisi Mehmet Dinçerler nasıl da yakışır kucağına yorumunu yazdı. Hadise de sevdiğim cevabını verdi. Çiftin yakın zamanda evleneceği konuşuluyor. Ebru Şahin ve sevgilisi Cedi Osman da bir buçuk yıldır romantik bir aşk filminin iki başrolü gibi aşk yaşıyor. Çiftin son olarak Kapadokya fotoğrafları resmen düğün için çekilen gelin damat fotoğraflarını anımsatmıştı. Cedi Osman şahane bir evlilik teklifine imza atmıştı kısa bir süre önce. Sizce ikili ne zaman evlenir? Sen Çal Kapımı setinde başlayan aşkları önce Maldivlere sonra Türkiye'ye kadar uzanmıştı. Hande Erçel, Kerem Bürsin Maldivler dönüşünde aşklarını itiraf etti. Çift altı aydır birlikte. on bir ay önce çıktıkları yolda sıkı sıkı tuttukları elleri hiç ayrılmayan Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'un da güzel bir aşk hikayesi var. Ünlü çiftin hayranları evliliklerine yakın gözüyle bakıyor.
Peki biz biraz evvel size demiştik ki seyircilere de sormuştuk. Hangi çift evliliğe daha yakın? Şebnem sana da soralım. Hadise ve Mehmet Dinçerler mi? beş aydır birlikteler. Ebru Şahin, Cedi Osman mı? Bir buçuk yıldır birlikteler. Hande Erçel, Kerem Bürsin altı ay. Demet Özdemir, Oğuzhan Koç on bir ay. Hemen söyleyelim zaten Hadise ve Mehmet Dinçerler'in beş aylık ilişkisi hızla evliliğe doğru gidiyor. Ebru Şahin'le Cedi Osman da e, yaza nikah masasına oturacaklar ama ben Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in evleneceğini sanmıyorum.
Belli olmaz. İhtimal vermiyorum. Demet Özdemir'le Oğuzhan Koç'a da çok ihtimal vermiyorum.
Demet Özdemir, Oğuzhan Koç da ben de çok ihtimal vermiyorum.
Oğuzhan böyle evlilik işlerine İbrahim ve Eser'in aksine biraz daha mesafeli bakıyor. Ee, ama Ebru Şahin, Cedi Osman zaten ilişkilerinin birinci yılında nişan yüzüklerini taktılar. Evlilik yolunda ilk adımı attılar. Bu yazda nikah masasına oturacaklar senin de söylediğin gibi. Burada bir çift belki sürpriz yapabilir. Hadise ve Mehmet Dinçerler.
Hadise bu kez sanki yapacak gibi. Sana da soralım. Sen de işler ne durumda?
Ha, ben de onları soracaksın sen. <laughs>
Onların durumu belli zaten.
Belli belli, evet, ne güzel.
Senin durumun belli değil.
Benim durumum. Yani benim durumum belli, kendime <laughs> göre belli. Siz bil- bilmiyorsunuz daha yani. <laughs>
Yeni mi?
Biz bilmiyor muyuz?
Yeni birisi mi?
Yani şöyle pek anlat şey yapmıyoruz. An, yani kaçmıyoruz da ama e, öyle de değiliz.
Ortalarda da değilsiniz.
Yani Şubat'ta iki, iki sene olacak.
Ne?
Aa, iki yıldır hayatında biri var ve bizim hiç haberimiz yok.
Ruhumuz duymadı.
Güzel bir başarı değil mi?
Hiç haber olmadı mı?
Başarı, büyük bir başarı.
Kesinlikle.
Şebnem hiç haber olmadı mı?
Haber olmadı.
Peki tanıdığımız bir isim mi?
Ya şimdi şöyle, <laughs> ben hani daha önce e, bir şeyler hani yaş, sorun yaşadığım için hani magazinde, o yüzden biraz siz de kabul edersiniz de biraz böyle şey yaşa, yani çok hani kaçmıyoruz ama gidip de şimdi durup dururken hani hani birisi bir yerde çekse tamam, okey.
Hmm. Evet ama ama o kritik süreci atlatmışsınız. Baksana iki sene geçmiş artık çek.
Ha evet, kritik süreç atlatıldı.
Tamam, bir iki üç aylık dönem olsaydı sakla, tamam.
Ha evet, ha ha evet. E ama dedim öğrenirsiniz daha sonra.
Peki öğrenme şansımız? Yok, iki sene öğrenmemişiz, daha ne öğreneceğiz?
<laughs> Evet, ne zaman öğreneceğim?
Ancak sen nikah masasına böyle kızlar yarın evleniyorum dersen.
Ha sürprizi ben yapıyormuşum falan diyor.
Ha?
<laughs> Sürprizi ben yapıyorum falan.
Peki böyle turizmci mi, yapımcı mı, oyuncu, oyuncu olsa haberimiz olurdu.
Yo, nereden haberimiz olacak? O kadar gizlemiştir ki baksana, sessizlik.
<laughs>
Aa, gerçekten sessiz ve bana nasıl bakıyor?
Nasıl bakıyor? <laughs> Sen sektörünü söyle, biz tahminde bulunalım.
Oyuncu. Oyuncu.
Ya bu, bu şeyde, o da bu camiada ama evet.
Bu sektörde ve oyuncu. Evet.
Yani hem oyuncu hem yani şimdi çok da geri şey yapmayalım.
Yapımcı, yönetmen falan gibi mi?
Oyuncuymuş, yapımcı, yönetmen falan değil.
Ama hem diyor, bir hemi var.
Evet yani şimdi şey yapmayalım hani çok üstüme gelmeyelim de.
Bir de peki sen adını burada söyleyince hemen bilecek miyiz?
<laughs>
Aha o falan diyecek miyiz? Yani tanınan bir oyuncu mu? Bilinen bir oyuncu mu?
Yani ay ne diyeceğimi şaşırdım ya, ben ben sıkıştım şimdi.
Söyle rahatla.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Ay yok.
Gizlediğiniz saklı.
Ama hani şey yapmaya gerek yok.
Şebnem zaten yok yok zaten gizlemiyorsun.
Şimdi ben şimdiye kadar hani gündemle
E, ortada her şey, bir sakıncalı bir durum da yok. E, bekar, sen de bekarsın.
ay vay sıkıştım.
Sen de bekarsın.
Şimdi şöyle hani ben dışarıda mesela birisi beni şey yaparsa, ooo siz de az
İsminde baş harfini söyle.
A var, E var mı, A var
değilsiniz Allah, az
Baş harfini
mı?
değilsiniz ha.
söyle.
<laughs> Yandım ben, eyvah, ekran başında beni izleyenler <laughs> yardım edin, izliyor.
İzliyor mu? Şu anda izliyor mu peki seni?
İzliyor evet, ne yapayım ben?
İzliyor.
Evet.
Enişte mesaj atar mısın? Açıklasın mı, açıklamasın mı ilişkinizi? Bence artık herkes bilmeli.
Telefonu, telefonu yanında değil. Belki de sana mesajlar atıyor.
Açıklamak istiyor ama.
Ha?
Açıklamak istiyor da onun kararını merak ediyor.
Yok, yok biz hani şey yapmak istemiyoruz. Birisi çekince tamam da durup dururken ben böyle ve o şeyini, enerjiyi sev, sevmiyorum. Gidip de işte ben bununla anlatabiliyor muyum?
Merak ettim şimdi.
Yani bir anlatabildim mi?
Bir reklam arasına, reklam arasına girdiğimizde olayı böyle biraz şey kurcalarız, kurcalarız.
Kurcalayalım mı diyorsun? <laughs>
Peki tamam, seni rahatlatalım.
Öğreneceğiz bu ismi.
Sakinleş.
Yani ben...